Selamünaleyküm arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün uzun bir video çekmeyeceğim. Sebebi şudur arkadaşlar. Nasipse ayın 21'inde Irak'a gideceğiz. Gittiğimizde de yeni bir telefon alma kararındayım. Yani bir iPhone 14 Pro almayı planlıyorum inşallah. Malum oralarda fiyatlar biraz daha uygun. O sebepten dolayı bu videodan sonra belki birkaç gün video atmayabilirim. O yüzden sonda olsa kısa bir video sizler için paylaşayım istedim. Özellikle şu tavşanları çekelim. Sonra Irak'tan geldiğimizde Allah nasip ederse yeni almış olduğumuz cihazla hem Irak'taki yarışmadan hem de kümesimizdeki görüntülerden video çekeceğiz inşallah. İzmir'den bir arkadaşla anlaştık. Şu an kullanmış olduğum telefonu satın alacağından bahsetti. O gelirse dediğim gibi birkaç gün boyunca belki de telefonsuz kalacağım. Yani daha doğrusu video çekecek telefon bulamayabilirim. O sebepten dolayı şöyle tavşanlardan bir video çekelim. Sonra Irak'tan geldikten sonra devam edeceğiz. Bu arada bizim kahverengi yavrumuzun da, daha doğrusu bu turuncuydu galiba. Bunun gözleri de arkadaşlar açıldı. Beyaz olanın durumu ne olmuş bakalım. Bunun da gözleri açılmış. Bu farklı bir şey. Bunun gözleri de kapalı anasını satayım. Bak. Allah'ım ya Rabbim ya. Şu an. Bu arada burunları çok düz arkadaşlar. O da dikkatimi çekmedi değil. Farklı yavrular. Kulakları falan küçücük. İki tane çok mükemmel burada. Şu an tavşanların arasında en sevdiğim iki renk var. Tabi anne bunları dışarıya yavruladı. Üzerinde çok fazla tüy kalmadı. Artık kapatmaya da gerek yok. Çünkü tüylendiler. Üşüdüklerini ve hasta olduklarını da düşünmüyorum. Şu an keyifleri güzel. Muhtemelen anne de gelip bakımını iyi sağlıyor. Çünkü diğer tarafta 4 yavrumuz var. Onlar daha korunaklı. Mesela burada 4 yavru olsaydı bir tık sıkıntıya düşebilirdik. Ama şu an için yavruların durumları güzel. Zaten biraz daha büyüdükleri zaman ötekinlerle beraber kaynaşıp aynı o komodinin içine girebilecekler sanırım. Bunlar çok da güzel oldu. Bir beyaz bir de turuncu yavrumuz var. Şöyle bir diğerlerine bakalım. Bunların durumu, akıbeti nedir? Bunlar da büyüdü zaten. Gözleri açıldı. Son durumlarına şöyle bir beraber bakalım. Ama bunun da gözü açılmış. Bak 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 bak. Bak. Bak bu bizim kızıl dediğimiz yavrumuz arkadaşlar. Dün geldiğimde bir bakmıştım, burunları çok düz bunların.
Artık tamamen gözleri şükür elhamdülillah açılmış. Bak. Hatta Fatih abi sağ olsun yorum bölümünde bütün renklerini yazmış. Tabii benim aklımda pek kalmıyor ama şöyle gözleri açılmazsa kendin müdahale etmen gerekiyor demişti. Bunlar demek ki kuvvetli hayvanlar. Bak kendi kendine gözlerini açmışlar. Sen de gel bakayım. Sen de gel, ikinizi şöyle bir resim çekeyim. Gel. Hop. Aynen. Tabi bu Samsung S20 Plus kullanıyorum arkadaşlar. Ben 2,5-3 yıldır, bilen bilir. Artık bu telefonumuzla vedalaşıp sizlere daha iyi video çekebilmek adına iPhone'a geçeceğiz. Nasip olursa. O da Irak'a gitmemizin sebebi. Irak'a gitmesek zaten alamayız. Türkiye'de bayağı pahalı. 45 bin civarı galiba o cihaz. 45-50 bine kadar gidiyor. Benim alacak olduğumda 23 bin civarında. Biraz tabi zorlanıyoruz. Telefonumuzu sattık. Biliyorsunuz YouTube hesabımızı satmıştık. Oradan kalan biraz paramız var. Hepsini toplayıp fotoğraf makinesine lens alayım istedim ama 15 binden aşağı değildi lensler. Dedim lens alacağıma en azından cebimizde bulunan bir kamera olsun. Bu da telefon iyi dediler. iPhone Pro Max almayacağız. iPhone 14 Pro alacağız. Telefondan anlayan arkadaşlarımız da yorum bölümüne yazabilirler. Hatta gittiğimde de sizlere inşallah Irak'tan bu piyasayla alakalı da biraz video çekmeyi düşünüyorum. Dediğim gibi arkadaş yolda, çok uzun bir video olmayacak. Bugünkü videomuzda tavşanlara özgü bir video çekelim istedik. Bu sefer şöyle dördünü de resmini alalım. Kapak resmi yapalım. Yorum bölümünde arkadaşlar çok güzel bir izlenim oluyor. Allah razı olsun hepinizden. Kanalımız çok kısa zamanda 1500 aboneye ulaştı. 700-800 civarı bir abonemiz vardı. Eksik olmayın. Bu videomuza da bir yorum, like atarsanız sevinirim. Dediğim gibi 2-3 gün boyunca, belki bir hafta boyunca video atamama ihtimalim var. O da telefonun olmadığından dolayı. Ama belki çocukların telefonuyla falan çekip atabilirim ara sıra. Siz desteğinizi esirgemeyin. Yeni telefonumuz geldikten sonra videolara kaldığımız yerden devam edeceğiz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.